Biri. Bu vücudumuzdaki bütün insülin dengesini bozuyor, bizi hasta ediyor, şeker hastası yapıyor, kalp hastası yapıyor, bel çevremizi yağlandırıyor. İşte bu şeker.
Peki şekerden mümkünse uzak duralım. Onu hepimiz biliyoruz. Peki başka neler var?
Ve yağ.
Yağ.
Bugün bir insan <laughs> yağ yiyerek yağlarından kurtulamaz. Bunu asla unutmayın. Yağlarınızdan kurtulmak istiyorsanız yağları keseceksiniz. Özellikle göbek yağları.
Margarinlerden bahsediyoruz, sıvı yağlardan mı?
Margarinler, sıvı yağlar, tereyağlar, katı yağlar, bütün yağlar, özellikle katı yağlar bel çevresindeki yağlanmayı gerçekten arttırıyor. Ama bu bir zeytinyağı da olsa, katı yağ da olsa, sıvı yağ da olsa bir tatlı kaşığı yağın kalorisi aynı kırk beş kalori. Yani siz bir kurabiyeyi aynı miktarda zeytinyağından yaptığınızda daha yararlı bir şey yapmış olmuyorsunuz. Yine kalori değeri aynı ve e, bizi şişmanlatan bir yiyecek olabiliyor. O nedenle tariflerinizi yaparken içine koyduğunuz yağ miktarını hep azaltmaya çalışın. Ben şöyle yapıyorum. Mesela bir kek yaparken diyor ki bir kilo yağ koy diyor. Bir bardak yağ koy diyor diyelim. Hemen onu çeyrek bardak yağ indiriyorum.
Daha olabildiğince.
Üzerini portakal suyu ya da sütle tamamladığımda da yine kıvamı bozulmadan aynı tarif çıkıyor. Siz siz olun. Evde yaptığınız yiyeceklerde ilk yapacağınız şey kullandığınız yağ miktarını lütfen azaltmaya çalışın. Bugün şeker ve yağ bel çevresi şişmanlığının en büyük nedeni.
Allah'ım bel çevresi ne kadar ciddi önemli bir şeymiş. Peki Ayça, e, sana gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çok önemli bilgiler verdin bu programdan. Bu arada senin dişlerin ne kadar güzelmiş. Çarpıklık falan yok dişlerinde.
Yok.
Yok ama eğer olsaydı belki çocukluktan mı başladı diye soracaktım. Çünkü biraz sonra dişlerimizi konuşuyor olacağız. Özellikle anneler, babalar ekran başına diş neden çarpık çıkıyor? Bizim yaptığımız hatalar var mı? Genetik bir şey mi bu? Hepsini konuşuyor olacağız. Bugünkü programdan aklınızda benim en önemli yoğurt kaldı. Başka ne kalabilir?
Yoğurt. Ee, daha az yağlı, daha az şekerli tüketmek, hareket etmek. Kilo sadece fazla yemekten kaynaklanmaz. Kilonun metabolizma dahil, hormonlar dahil, yeme içeriği, yeme davranışı, psikoloji, stres birçok şey var. Ee, kiloya neden olabilen. Eğer kilo probleminiz varsa çözüme gitmeden önce nedenini araştırın.
Ama belinizi mutlaka ölçün diyoruz değil mi?
Evet.
Yani kilonuz varsa da yoksa da belinizi ölçün. Belki kilom yok diyeceksiniz ama bel kalınlığı başınıza dert açabilir.
Evet.
Bu arada direkt yağa dönüşen neler var? Şeker, beyaz şeker, lütfen uzak durun. Ve yağ, zeytinyağı döküyorum. Nasıl olsa Ege mutfağı, sorun yok. Dökeyim değil, o da demek ki yağ dönüşebiliyor.
Evet.
En çok dikkat edilmesi gereken. Peki az sonra çarpık dişlerin tedavisini konuşuyor olacağız. Doktor Ayça Kaya, çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ediyorum Zahideciğim.
Sağ olasın, iyi ki geldin.
<laughs>
Teşekkürler Ayça'cığım.
Ayça'cığım ben teşekkür ederim.
Biraz sonra diş sağlığıyla karşınızdayız.